Hoca geldi. Hoca çok güzel kelimeler etti. En sonunda biz futbolcular yalnız başımıza kaldığımızda çıktık. Kaptan Alex başta konuşmayı başlattı. Dedi ki iki birbirimizle baş başayken her insanın hayatında iyi güzel günler olur. Önemli anlar olur. Bu anı yakalamak zorundayız. Bu anı değerlendirmeliyiz. Eğer bu elimizdeyken bu anı yaşamalıyız diye söyledi. Herkes de e, ona hak verdi.
Peki umutsuzluğa kapıldınız mı? İlk on dakika iki sıfır oldu. Yani gidiyor, eyvah tur gitti.
Hayır, hayır. Umutsuzluğa kapılan takım burada Sevilla takımına geriden gelip iki tane daha gol atamaz. Buradan gelip maçı kazanamaz. Turu geçemez. Biz hiçbir zaman umutsuzluğa kapılmadık. Biz bugün yüz yirmi dakika arkadaşlarım mücadele ettiler. Hepsini alınlarından öpüyorum. Biz Fenerbahçe takımı hep çok iyi tak-, e, kaliteli oyunculardan kurulu söyleniyor. Ama bugün gördük ki iki sıfır geriden geliyor. Sevilla takımına iki tane gol atıyor. Mücadele ediyor. yüz yirmi dakika bırakmıyor. En son penaltılarda da geliyor. Allah razı olsun. Ee, Volkan, ben ona çok e, inanıyorum, güveniyorum. E, penaltılardan önce de söyledim ona. Sen çok büyük kalecisin. Çık- evet, çık-, çıkacaksın bugün.
Onu da gösterdi.
En az en az üç tane tutacağını, tutmanı bekliyorum falan diye söyledim. O kadar inanıyorum ona. Ya bizler bizler saha içindeyiz ama saha dışında bizlere dua eden insanlar var. Hepsinden Allah razı olsun. Bizlerle burada, yürekleri buradaydı biliyorum. Kendileri burada değildi ama yürekleri buradaydı. Belki uzak uzak mekandalar ama sağ olsunlar dualarını esirgemediler. Ben inanıyorum burada bütün Türk milletini sevindirdik. Yüreğinde, kalbinde birazcık Türklük olan, biraz milliyetçilik, milliyetçilik duygusu taşıyan insanların hepsini sevindirdiğimizi düşünüyorum. Aa, Türkiye'nin böyle şeylere, böyle güzelliklere ihtiyacı vardı. Bununla, bunun bir parçası olmak da, böyle güzel günün bir parçası olmak da ayrıyetten bana onur veriyor. Annem e, her zaman şey söylüyor, espriyle karışık. Diyor ki sen de, bütün herkes eşine, işte annesine armağan ediyor bazı şeyleri. Sen niye bana armağan etmiyorsun diye. Benim annem benim için çok özel. Ona böyle anlamlı bir galibiyet.
Buradan annenize.
Evet, buradan anneme bu anlamlı galibiyeti, bu anlamlı maçı e, hediye etmek istiyorum annem ve babama. Çünkü onların hakkı ödenmez, ancak böyle güzel maçları onlara hediye edebilirim. Annemle babama buradan çok selam söylüyorum. Onları çok seviyorum. Bu maç onlara hediye olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Tebrik ediyoruz seni. Sağ ol. Ertem Şener, söz tekrar sende.